Merhaba Dodolar. Bildiğiniz üzere uzun zamandır video atmıyorum. Evet, farkındayım. Ama bu sabah öyle bir şey oldu ki Kore'den paylaşılan bir video oyuna tekrardan heyecanımı arttırdı diyebilirim. Bugüne kadar bizim gördüğümüz en büyük güncelleme geliyor. Bu güncellemenin içerisinde oyun mekaniklerinden görsellere kadar bir sürü geliştirme uygulandı. Ve çok yakın zamanda bu güncellemeyi serverımızda oynamaya başlayacağız. Sizin için paylaşılan videoyu oturup analiz ettim. Hatta Korece'den Türkçe'ye çevirdim ve tüm ayrıntılarıyla videoya ekledim. Evet, çok fazla uzatmadan videoya geçelim. Rank sistemindeki güncelleme ile artık rank yükseldiğinizde performansınıza göre FIFA'daki piklere benzer bir şekilde oyunun size sunduğu beş karttan birini seçip paket açabileceksiniz. Paket açılış animasyonuna gelen güncelleme ile eski FIFA'lardaki tünel animasyonunun farklı bir versiyonu FIFA Online dörde geliyor. Oyun içi gölgelendirmeleri geliştiren ekip gerçekçi görünüm için çalışmış. Tabi eğer isterseniz gölgelerin eski halinde kullanabileceğiniz bir ayar eklenmiş. Oyuncuların görünümlerine de sağlam bir geliştirme uygulanmış. Tam yüz otuz oyuncunun benzersiz görünümü oyuna eklenmiş. Oyun içinde ne kadar dikkatimizi çeker bilmiyorum ama oyuncularımız yoruldukça ve terledikçe yüzlerinde kızarmalar meydana gelecek. Eklenen yeni stadyumlarda oyun atmosferini etkileyebilir. Geldik hepinizin en çok merak ettiği kısma, oynanış güncellemesi. Ortalarda kısa oyuncular hızlarını kullanıp rakibin önüne geçebilecek. Ayrıca ortaların yüksekliği arttırılarak uzun forvetlerin topa vurma olasılığı arttırılmış. Orta kafa gol is loading. Ortalar kalecilerin olduğu yere doğru değil, uzanamayacağı noktaya doğru gidecek. Normal FIFA'lardan bildiğimiz iki kez pas tuşuna basarak atılan, yerden sektirerek paslar da oyuna ekleniyor. Bu paslar daha çok pas varyasyonu ile oyunu zenginleştirecektir. Hepimizin zaman zaman canını sıkan L bir üçgen veya sert ara pas ile attığımız pasların dışarı gitmesi sorunu çözülmüş. Çarpışmalar. Özellikle hücumda takım arkadaşınızın duvara toslar gibi yere yığılması olayı bitirilmiş. Hepinizin bildiği üzere Nextfield yedide hücum oyuncumuz topu kontrol edene kadar savunma oyuncusu gelip topu alabiliyordu. Yeni güncelleme ile artık daha iyi ilk kontrol animasyonları geliyor. Oyuncuların stamina statları oyuna daha çok yansıyacak. Örneğin staminası düşük bir orta saha oyuncunuz varsa o oyuncunuz daha hızlı yorulacak ve değişiklik yapmak zorunda kalacaksınız. İçeriklerimden memnun kaldıysanız abone olup kanalıma destek verebilirsiniz. Hepinize iyi oyunlar.